Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. İyi görüyorum. Kendine özgüvenli görüyorum sizleri. Zaman da hızlıca akıp gidiyor biliyorsunuz. Ve o kadar hızlı akıyor ki gerçekten şöyle geriye dönüp baktığımızda nasıl geçti bu kadar gün, bu kadar ay, bu kadar yıl diyoruz değil mi? Evet, bakalım enerjiler de bu kadar hızlı akıyor mu? Bugün aklımdaki kişilerle ilgili pişman mı, neden pişman diye sorgulayacağım. Bakalım kendilerini biraz anlatsınlar bize. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu aralar dediğim gibi rehberlik noktasında e, almak e, ve vermek dengesi biraz dengesiz gidiyor. Bu denge yok yani şu anda. Bir yükseliş, bir alçalış var. Umarım ki bu istikrar bir an önce sağlanır ki bizim enerjimiz yükselir. Evet, şimdi aklımdaki kişilere soruyorum. Ben zamansız zamana niyet alıyorum arkadaşlar. Sizler de odaklanırsanız şimdi başlamak istiyorum. Kolektifin aklındaki kişi pişman mısın? Bunu önce görelim, pişman mı değil mi? Daha sonra neden pişmansın diye soralım. Evet. Arkadaşlar şimdi öyle bir şey ki istediği şey aslında tamamen şefkat, sevgi. Böyle bir durum istiyor. Yani sizin e, sevginize, şefkatinize ihtiyacı olduğunu biz burada görebiliyoruz. Arada soğukluk, düşmanlık yaşanıyor olabilir. Kırıcı şeyler yaşanıyor olabilir. Fakat e, pişman ki bunlar bu süreci değiştirmek istiyor. Çünkü bolluk enerjisi ona şu anda ihtiyacı var. Sizinle pozitif kalmaya ihtiyacı var. Sizden bir ışık görmeye, bazı durumları aydınlatmaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Şu ana kadar siz ona karşı hep böyle sıkı sıkı sarıldınız, sevgi, şefkat gösterdiniz ya. Şimdi o diyor ki ben sana sarılmak istiyorum dediği bir durumu anlatıyor. Yaptığı yaş, yanlışlarla, düşmanlıklarla, tavırlarla, sizi yaraladığı süreçlerle yüzleşme sürecinde. Kesinlikle bu konuyu çok fazla düşünüyor, içine çekilmiş. Tekrar diyor ki ben bunlarla yüzleştim. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum. Evet, ben pişmanım çünkü senin o pozitifliğine ihtiyacım var. Bu yüzden de bir mücadele içerisinde olduğunu söylüyor. İkinci versiyonda da Burada hayatındaki biriyle yüzleşiyor. Çünkü onunla bir düşmanlık yaşıyor. Kavgalar, çatışmalar var, yaşanıyor. Mahkemesel süreçleri vardır. Bu süreçte yaşanıyor. Belki miras kavgaları, belki nafaka kavgaları. Yani bir ayrılık süreci görünüyor. Fakat bunu yaşarken işte diyor ki buradan çıkıp yeni bir başlangıca doğru gitmek için sizinle mücadele ettiğini ve bunu da çok istediğini bakın hem de baya baya istiyor. Güneş üstünde. Güneş e, zaten güneş tutulması etkisi de bu sürecin doruk noktalarına doğru ilerliyor. Biliyorsunuz ki Mart ayında en zirveyi yapacak güneş tutulmasının etkisi. Burada kararsızlık diye bir şey olmayacak. Kova çağında izlemiştik. Bu kova çağı hepimizin bir netleşme sürecine doğru götürüyor. Öyle belirsizlikler ortadan kalkmak durumunda. Bakın aşkta tekrardan başlamak istiyor. Bu başlangıcı çok fazla istiyor bugünlerde. Size bir adım atmak istiyor. Pişman mı? Emin olun bence pişman. Hem de çok pişman. Devam edelim bakalım. Pişman mısın dedik. Acı çekiyor arkadaşlar. Pişmanlık ne? Baya baya bu süreçte yaşadığı, etrafındaki insanlarla yaşadığı şeyden, kendi sizinle yaşadığı şeyden yani bir şekilde acı çekiyor. Kafası karmaşık, önündeki engeller noktasında hepsini halletmek istiyor. Yani mücadele yoğun. Hadi bakalım bu adımları atıyor kendisi. Bu acılar çok fazla. Bir ayrılık acısı, bir parasızlık acısı. Yani sizden gittikten sonra ya da sizin şu anda olmadığınız bu dönemde yaşadığı e, süreç onu çok zorluyor. Emin olun çok zorluyor ki bu engellerle yüzleşiyor. Yani önündeki engeller neyse bakıyor ki ya benim bu halde olmama sebep ne? Niye ben böyleyim diye sorguladı. Niye ben bolluğumu, bereketimi kaybettim? Mesela sizden gitmiştir, hala şeyin farkında değildir. Mesela sizden gittiği, size adaletsizlik yaptığı için parasını kaybettiği ya da e, yalnızlık duygusunu çok fazla hissettiğini ya da etrafındaki insanlarla sürekli çatışma halinde olduğunu, neden olduğunu anlayamıyordur ya. İşte size adaletsizlik yaptığını kavramaya çalışıyor şu anda. Bunun da farkında aslında, anlamış ve belirsizliklerden çıkmak, tekrardan her şeyin, e, çünkü kederli bir süreçten geçiyor. Her şeyin düzelmesini istiyor ki yanıldığını da anlıyor burada. O yüzden sevinçli haberler göndermek, sizinle tekrar bir araya gelerek bir noktada kendi nikah, nişan neyse geçmişte yapamadığınız, yapmaya kalktığınız ama yapamadığınız bazı şeyleri bir arada oluşları yeniden yaşatmak istiyor mu? İstiyor. Yeni bir başlangıç dedi. Pişman mı? Evet, pişman arkadaşlar. Pişman ya. Ne diyelim? Buradan da alalım.
İşte hmm, karşılaştırıyor şimdi. Sizinle, size ne kadar cimri davrandığını farkında. Gerçekten cimri enerjilerde davranmış size. Bunun farkında. Karşılaştırıyor. Yani sizin de mutluluğu yakala, yakalayabilmesi için daha yaratıcı olması lazım. Pişman mı? Evet, pişman. Bu karşılaştırma hayatınızdaki e, hayatındaki birkaç insanı, belki hayatında önüne çıkan insanları sizinle karşılaştırıyor. Belki gerçekten hayatında birileri var, onunla karşılaştırıyor. Ama karşılaştırdığında sizin ne kadar taze ve yeşil olduğunuzu, ne kadar şifalı olduğunuzu, ona mutluluk getirdiğinizi de farkında. Siz buradan hani e, gözü görünen şey sizin ne kadar duygusal olduğunuz. Sizi aşk olarak görüyor daha doğrusu. Böyle bakıyor kendisi karşılaştırdığında. O yüzden de mutlu olabilmek için bir yerden artık bir savaştan çıkıp gitmeli. İkilemler, ikilemler, kadersel döngüler. Bir seçim yapmak zorunda. Bunu, bu ikilemi ortadan kaldırmalı. Çok cimri enerjilerde. Hem maddi cimrilikten bahsediyor olabilir hem de manevi cimrilik. Buradaki hani size vermemiş, geçmişte bir aradaymışsınız. Size hiçbir şey vermemiş bu anlamda. Şimdi bunlardan dolayı yanılmış. Yani niye yapmadım dediği bir enerjide. Pişman mı? Tabii ki pişman. Bu yüzden de bu süreci dengeye getirebilmek adına şu anda etrafındaki her şeyle kendini karşılaştırdığı, kıyasladığı ve bunun mücadele etmek adına bakın cimri ve çiçeklenme. Siz ne kadar bolluk enerjisindeyken o ne kadar cimri davranmış, bunu görüyor mu? Görüyor artık. Peki soralım o zaman, diyelim ki neden pişmansın, değil mi? Neden pişmanmış? Bir de onu soralım. Pişman olduğunu gördük. Neden pişmansın? <clears throat> Çünkü arkadaşlar neden pişman? Ee, seçim yapamamış. Yanlış bir seçim yapmış. Çok fazla hayallere dalmış, hayallerde bırakmış e, sizi. Ee, bazı hayalleri de o yüzden de e, yıkmış aslında. Seçim yapmak zorunda kaldım dediği bir süreçten geçmiş ki şimdi dua mı ediyor? Şimdi dua ediyor nedense ve tekrardan barışmak istiyor. Hayaller noktasında dedim ya, çok duygusal, bazıları balık enerjisinde, balık burcunda olabilir. Ama illaki o burçta olmak zorunda değil tabii ki, ama buradaki süreçte balık etkisi yoğun. Duygusal anlamda kendileri dengesizler. Ve bu dengesizlikten kaynaklı geçmişte seçimi yanlış yapmışlar. Böyle ikilemde kalmışlar. Bu teklifi yaptıktan sonra ikilemde kalmışlar. Yani sizinle bir arada bir şeyle yaşadıktan sonra ikilemde kalmışlar.
Belki ciddi bir noktaya giderken ikilemde kaldılar. Şimdi de sizinle barışmak istiyorlar. Çünkü siz artık Azizesiniz. Yani Azize'nin ne olduğunu artık hepiniz biliyorsunuz. Bu yüzden bu Azize'yi ikili bir zaman içerisinden e, sizi çok fazla e, stokladığını, sizi çok fazla özlediğini, hasret olduğunu, size çok fazla değer verdiğini. Azize ya da Aziz fark etmez. Erkek ya da kadın arkadaşlar öyle algılamayın. Dişil enerji olarak algılayın, olur mu? Azize ruhsal alemin en büyük dişil enerjisi, en kıymetli. İmparatoriçe de bu dünyevi alanın en kıymetli kraliçesi, yani şey, dişil enerjisi. Şimdi ikilem, neyin ikilemi? Ee, aslında buradaki ikilem haber göndersem mi göndermesem mi, yapsam mı yapmasam mı? Hep böyle bir ikilem. Anlatabiliyor muyum? Şu anda da öyle bir durumda var. Çünkü dua ediyor. Çünkü geçmişte bıraktığı, e, hareket edemediği süreçlerin ilerlemesi için belki de elinin kolunun bağını çözebilmesi için dua edip duruyor. Maneviyata yükselmiş. Kendileri çok fazla değer vermiyordu belki maneviyata. Şimdi maneviyata değer vermeye başlamışlar. Bu ikilemler konusunda aşkı seçiyorlar. Buradaki seçim geçmişte başkaydı ama şimdi tekrardan, çünkü karşılaştırma yapıyorlar ya. Bunu bu yüzden geçmişi bitirememişler. Geçmişte yanlış seçim yaptığının farkındalar ve size doğru güzel bir adım atmak, sizinle gerçekten güzel bir ruh eşi bağlantısı hissettiklerini, kopamadıklarını ve güvenilir artık bir şekilde davranmak istediklerini bize burada söylüyorlar mı? Söylüyorlar. İkilemler insanları tabii ki yokuş olarak, yokuş aşağı sallar, yuvarlar. İkilem hayatımızda en son olması gereken şey, çünkü kararsızlık kötüdür. En kötü bile, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir hayatta. Duruşunuz olur. Evet, neden pişmansın? Çok büyük bir aşk varmış arkadaşlar aslında. Çünkü bu aşkı ya, diliyle yaralamış. Çok zorlu bir sürece doğru siz götürmeye başlayınca onlar da artık bunu anlıyorlar. Şimdi birincisi şöyle söyleyeyim. Geçmişte bir dişil enerji yüzünden sizi çok fazla diliyle yaralamış olabilir. Bakın. Bu dişil enerji ister hayat, kendi hayatındaki dişil enerji olsun, ister sizin etrafınızdaki bir dişil enerji olsun, fark etmez. Karşı tarafın size çok fazla yaralayıcı sözler söylediğini, bu yüzden de pişman olduğunu söylüyor. Çünkü aşk var. Aslında bu aşkı severek yapmış bir şeyleri. Çok sevdiğinden belki de kaybetmek istememiş ama yanlış davranmış. Kötü davranmış yani size, sizi bitirmiş. Bu yüzden de şimdi pişman. Anlatabiliyor muyum? Siz de ikincisi, ikinci versiyonda da Onun hayatındaki bir dişil enerji vardır. Ee, işte bu dişil enerji kimse ailesinden biri olur, kardeşi olur, eşi olur. Ve bu yüzden sizinle bir noktada çok fazla sürece ilerleyememiş. O oradaki çatışmalar yüzünden sizi bırakmış gitmiş, bu aşkı, bu bolluk enerjiyi bırakıp gitmiş. Şimdi pişman mı? Bu yüzden pişman arkadaşlar. Yani bir seçim. İşte biraz önce dedik ya, seçim noktasında işte bir seçimi yanlış yapmış. Ya sizi kendisi yaralamış bir dişil enerji yüzünden, yani e, sizin etrafınızdaki bir dişil enerji belki, ya da kendisi e, dişil enerji diyorum, bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum. Şimdi benim burada erkek dinleyicilerim de var. Bunlar da dişil enerji. Unutmayın bunu. O yüzden sizin etrafınızda da başka bir dişil enerji olabilir. Kadın olabilir yani daha doğrusu. Aa, ya da sizin etrafınızdaki bir kadının etkisiyle o yaralamış olabilir. İkincisi de kendi hayatındaki bir dişil enerji yüzünden etkilenmiş, onların laflarını, sözlerini dinlemiş, onlardan dolayı sizi yaralamış olabilir. Şimdi hızlıca hareket etmek istiyor mu? Etmek istiyor. Egoları yüksek olsa da tutkuları da yüksek. Bolluk enerjisinde artık tutkuları çok fazla istediğini söylüyor. Pişman mı? Nasıl pişman görüyorsunuz değil mi? Yaptığı şeyden dolayı çok pişman. Üçüncü kişi enerjisini yansıttığı için çok pişman. Sizin hakkınıza girmiş burada. Bu yüzden pişman. İşte neden pişman? Bu yüzden. Bir tane daha almak istiyorum. Buradan neden pişmansın diye. Evet. Tasa, kasırga ve baskın. Şimdi burada ortaya çıkan ailevi mevzular var. Geçmişte. Ee, yaptığı mesela ailevi mevzu dediğimiz şöyle. Kendi kendini böyle e, basılmış hissetmiş. Kendi kendini kapana kısılmış hissetmiş. Yani burada e, geçmişte sizinle aile olmak noktasında bir anda e, travması ortaya çıkmıştır. Bir anda sizin onu terk edeceğiniz ya da sizinle acaba bu ömrü geçirebilir miyim diye travma yaşamıştır. Geçmiş ilişkilerinden kaynaklı ya da ailesinden kaynaklı. Böyle bir şey yaşamış. Aile mevzular. Bu mevzulardan biri sizinle evlilik noktasına giderken yaşanmış. İşte evliliğe hazır değil, korkuyor, cesaret yok. Şimdi diyor ki Ben bundan dolayı pişmanım. Şu anda anladım ben bunları diyor. Bu olayın perdesi kalkmış. Yani geçmişteki sizin enerjinizi yanlış değerlendirmiş. Sizin aslında çok güzel bir eş olurdu ama bunu değerlendirememiş. Şimdi bu olayın perdesi kalkmış. Şimdi korkuyor. Kasırga var çünkü, öfkeli, kendine depresif, korkuyor sizi kaybetmek, kaybetmekten. Bu yüzden pişman. Ee, İkincisi de o dönemlerde dedim ya, sürekli olarak kendi ailesi vardır ya da eşi vardır, bilemem. Bu aile ya da eş noktasında çok fazla çatışmalar, aile içerisinde bazı düzen değişiklikler, yani ayrılık noktalarına falan gidiliyordur. Belki birileri yakaladı sizinle olan ilişkisini, bundan dolayı e, çatışmalar yoğunlaştı. E, ortaya çıktı. Bu, bunlar yakalananlar var. Baskın yaşanmış çünkü. E, ve öfkeli, e, kasırgalı bir süreçten geçilmiş. Şimdi e, hala korkuyor çünkü orada hala yaşanan bir şeyler var ve e, sizi kaybetmek de istemiyor burası. Aile mevzular dediğimiz bu. Ve burada artık çıkması gerekiyor. Yani bir yıkım enerjisi şu anda yaşıyor olsa bile ya da geçmişte bu şekilde yaşadıysa bile bundan dolayı pişman. Üçüncüsü de şu anda gerçekten hani bir anda ortaya çıkan bir şeyler var burada. Belki çok güvendiği insanlar kendisine yamuk yaptı. Arkasından sırtından bıçakladı. Her şeyi gördü. Belki eşi aldattı. Belki etrafındaki insanlar onu kandırdı. Parasını çaldı işte ya da ya da bir sürü şey söyleyebilirim burada. Ya da size o yaptı bunları. Bu yüzden diyor ki pişmanım, çok korkuyorum ve şu anda depresif ve çatışmalı bir durumdayım. Bu mevzular şu an gündemde. Annesiyle, eşiyle ya da sizinle. Anlatabiliyor muyum? Buradaki durumdan artık çıkmak istiyor. Daha eylemsel bir duruma geçmek istediğini, bu yıkımı bitirmek istediğini, çünkü önünü göremediğini söylüyor. Pişman mı? Çok pişman. Evet. Neden pişman olduğunu da anladık ki burada yoğun bir süreç yaşanıyor. Peki tamam. Onu da öğrendik. O zaman şuradan soralım. Diyelim ki bize bu hafta, bir hafta içerisinde Kasım'da aşk başkadır. Kasım'a giriyoruz arkadaşlar. Evet. Bir hafta içerisinde bu pişmanlıklarını dile getirecek misin? Adım atıp bu pişmanlıklarını dile getirecek misin? Evet. Önce işaret alalım. Çiçekler ve armağanlar dedi. Karma dedi. Şimdi buradaki karmanın evet, temizlenmesi var. Adalet geliyor arkadaşlar. Haksızlığa uğradınız siz. Ama o da haksızlığa uğradı artık. Çünkü ne yaşattıysa onu yaşıyor deriz ya biz, aynalama süreci. Bu yüzden de kendisi de bu haksızlığa uğruyor.
Haksızlığa uğradıkça sizi aklına getiriyor. Sizi bir çiçek olarak, bir armağan olarak görmeye başlamış. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşamamak adına barışmak ve kavuşmak istiyor. Tekrardan bu süreci yaşamak istemiyor çünkü kendisi işaretini verdi. Yaşam, kavuşmak. on dört gün içerisinde belki, belki saat on dörtte, belki on dört saat sonra. Sizi o kadar güzel görüyor ki pişman mı? Bakın ne kadar güzel değil mi pişmanlığı? Karma yaratmış çünkü. Hep aynı şeyleri sürekli olarak yıpratmış sizi. Gitgeller yaşatmış. Aynı şeyi birkaç kere yaşamış olabilirsiniz. Yani barış, ayrıl, barış, ayrıl, barış noktasında olabilirsiniz. Ve bakın ne kadar pişmanlık ve e, enerjiniz birbirine tutuyor. Seviyorum diyor, artık size bakıyor. Ve pişman olduğunu söylüyor. Karşısında pişmanlık var. O kadar yoğun bir şekilde. Çünkü adalet devrede. Zafer, işte bu zafer artık son nokta diyelim. Bu zafer barış ve kavuşma getiriyor. Bu zafer kendi hayatındaki bir engeli kaldırmayı getiriyor. İster negatif olarak düşüncelerini ortadan kaldırsın, isterse hayatındaki insanları ortadan kaldırsın derken tabii yanlış anlamayın. Hayatındaki engel olan insanları ortadan kaldırsın, fark etmiyor. Burada bir karma temizleniyor mu arkadaşlar? Temizleniyor. Çok güzel değil mi? Burayı çok güzel, evet. Evet, şimdi bir de Rumi'mizden soralım. Bu bir hafta içerisinde pişmanlığı dile getirip adım atacak mı kolektife? Şimdi burada bir seçim var. Aşk seçilecek. İşte hep bu seçimler noktasında sürekli olarak karşılaştırmalar yaptığı için sistem ona aslında bu karşılaştırmaları boşuna yaptırmıyor arkadaşlar. Bu adım atacak mı? Atacak. Bu bir hafta içerisinde kimisine küçük adımlar gelebilir. Küçücük duygusal adımlarla bir işaret verebilir buradan. Onu da söyleyeyim. Ama daha çok e, seçimle alakalı bir süreç. Bakın yine küçük adımlar. Küçük adımlarla gelecek ama sizi el üstünde tutma noktasına doğru gidecekmiş. Sizin de onların ellerinin üstünde kaldırılacağız bir zaman dilimi geliyor arkadaşlar. Önce seçim. Seçim yapıp küçük küçük kendini gösterdiğinde gecikmemesi gerektiğini sistem ona zorlayacak. Bakın yine küçük adımlar. Duygularıyla, iletişimsel olarak ya da tutkusuyla. Ama hepsi toy enerjilerde. Ama bu toy enerjilerde kalacak mı? Hayır tabii ki. Çünkü gecikmemesi lazım. Bir an önce yapması lazım. Keder, üzüntü yoğun. Ee, belki siz bu noktada seçimi yapacak gelecek ama belki bu noktada siz zorlayacaksınız. O yüzden biraz keder ve üzüntü yaşanabilir bu süreçte. Ve devam ediyorum. Siz benzeri var olmayan bir bahçe gibisiniz. Bu yüzden kendi değerinizi bildiğiniz için karşı tarafa karşı göstereceğiniz tavır, davranış da onları keder ve üzüntüye sokacakmış. Bu sefer adımlarını daha fazla büyütecekler. İşte küçük adımlarla gelmek Hmm, sizi belki tatmin etmeyecek. Bu yüzden daha büyük adımlara doğru size adım atacaklar ve dualar edecekler ki ondan sonra diyor ki kral adımı. Bakın, küçük prens adımından başladık. Sizi zorladıkça şövalye, daha zorladıkça dualar edip bu sefer kral adımlarıyla size geliyorlar ki bu da bu hazinenin, bu harabenin altında bir hazine olduğunu gösteriyor arkadaşlar size ve bayağı bir çaba sarf edecekler. Bu çabanın çabayı da küçümsemeyin dedi bize sistem. Evet arkadaşlar, güzel kral adımlarına kadar doğru ilerleyen bir süreç. Bu hafta küçük adımlarla gelebilirler ama ondan sonraki süreçlerde daha da ilerleyecekler görünüyor. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.